Herkese merhaba, mutlu pazarlar sevgili izleyiciler. Evet, şimdi sorularınızı, sizin sorularınızı ben seslendireceğim. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda, yanıtları da ondan alacağız. Merhaba Bayram Bey, iyi pazarlar.
Merhaba Ebru Hanım, iyi pazarlar.
Evet, o zaman hemen ilk izleyicimize başlayalım. Okan Ünal diyor ki, emeğinize sağlık. Merkez Bankası raporunun vatandaş olarak anlaşılabilir kısmı şu. Yüksek enflasyondan ve kurdan memnunuz. Biz de normal vatandaş gibi seyrediyoruz. F E D umarız daha fazla faiz arttırmaz temennisiyle dua ediyoruz.
Şimdi aslında doğru bir bakış açısı ama orada Merkez Bankası'nın raporunda asıl bir cümle var. Diyor ki dünyada sıcak çatışma ya savaş biterse enflasyon Türkiye'de düşer. Peki dünyada sıcak çatışma savaş biter mi? Ukrayna savaşın, Ukrayna-Rusya savaşının herkes en az on iki on üç sene minimum süreceğini öngörüyor. Peki bu biter mi? on iki on üç sene biz enflasyona boğuşmaya devam edeceğiz mi? Şimdi Merkez Bankası'nın raporundaki bu cümle çok önemli. <laughs> Anlatabiliyor muyum? on iki on üç sene demek ki biz bu savaşta boğuşacağız. Peki buna karşı enflasyonun düşmesinin senin hiçbir tedbirin yok mu? Görünen o ki yok. Şimdi orta vadede yüzde beş. E bakıyorsunuz orta vadede yüzde beşe düşmesi enflasyon mümkün değil ki. Orta vade ne zaman? on beş sene mi? yirmi sene mi? Ne zaman orta vade? Yok. Maalesef enflasyonla ilgili hiçbir tedbir yok. Hiçbir şey yapılmıyor. Yalnızca dövizlerin hepsine el bize verin deniyor. Biz alacağız, biz de toplanacak deniyor. Şimdi üretime de başladılar. İstanbul Sanayi Odası'nda Cuma günü yapılan görüşmelerde çok ciddi tartışmalar çıktı. Dolayısıyla bu tartışmalar sonrasında bakacağız durum nereye gidecek. Ama sanayicinin bu anlamda devreye girmesi çok önemli.
Evet, peki. O zaman hemen bir diğer izleyicimize geçiyoruz. Mesut Karagur. Ee, hocam anladığım bir şey var. Şu an dolar euroya karşın sıfır kırk beş değer kaybında. Hani dolar yükselince altın düşerdi. Bu niye gerçekleşmiyor da altın yükseliyor diye soruyor Mesut Bey.
Şimdi bakın iki şey var. Onu şu teknik olarak şuna bakmak lazım. Bir, Türkiye'de dolar yükseldiği zaman altın ithalatı dolarla yapıldığı için altın fiyatı otomatik olarak çıkar. Ondan sonrası için dünyaya bakmak gerekiyor. Eğer aynı anda dünyada da ons altın fiyatları yükseliyorsa altın, altın dolardan daha fazla değer kazanır. Tamam mı? Türk lirası karşısında. Eğer e, dünya piyasalarında altın gevşiyor ise, Türkiye'de dolar çıkıyorsa altın dolar kadar çıkar. Ee, biraz da o gevşemenin etkisiyle biraz daha doların artışından e, biraz daha geride kalmış olur. Çünkü bizde her şey dolar endeksi, altın da dolar endeksi. Dolayısıyla şunu söylemek lazım. Eğer dolar euro karşısında veya diğer para birimlerine karşısında biraz değer kaybederse altın dünya piyasalarında yükseldiği için, ons fiyatı yükseldiği için içeride yükselme devam etmiş olur. Aynı anda hem euro hem altın dünya piyasalarında dolar karşısında değer kaybediyorsa o zaman Türkiye'de dolar kadar altında değer kaybeder. Bunu açıkça teknik olarak anlatmış oluyorum.
Evet.
Peki M K, e, Avrupa'dan talepler azaldı. Bazı müşterilerden Ağustos-Eylül yüklemeleri ileri tarihe Ocak-Şubat ayına erteleme talepleri geliyor. Satışlar yüzde elli düştü diyorlar izleyicimiz.
Şimdi bu izleyicimiz muhtemelen orta ölçekli bir sanayici. Evet, doğru. Bunun olacağını zaten aylardır söylüyoruz. Niye söylüyoruz? Avrupa resesyona girdiği için herkes yeni kabul etti ama biz bunu Nisan'dan beri söylüyoruz. Avrupa yeni resesyona girdiği için Avrupa'da talep düşecek. İnsanların satın alma gücü, e, gücü düştüğü zaman ne yapar? Önce seyahatten lüks harcamalarını, seyahatini keser, lüks harcamalarını keser. Ondan sonra temel harcamaları dışındaki e, masraflarını kısmaya başlar. Şimdi Avrupa bunu kısmaya başladı. Kısınca ne oldu? Ki araba satışı falan düşmüştü biliyorsunuz e, geçen açıkladığımızda. E, Avrupa'dan gelen bilgilerde. Şimdi insanlar, ithalatçılar da, Türkiye'den mal alanlar da, e, Avrupalı iş adamları şimdi bu malları kısmaya ve ertelemeye başladılar. Şimdi normali bu zaten. Biz bunu zaten bekliyorduk. Beklenen bir şey. Bu çok normal. Beyefendinin söylediği son derece doğru. M K'nın söylediği son derece doğru. Avrupa'daki resesyon en fazla ihracat yaptığımız ülke e, bölge Avrupa Birliği olduğu için orada talebi düşürdü. Dolayısıyla talep düşünce Türkiye'de mal çekimi de azaldı. Mantığı bu.
Evet, peki.
Bu daralma devam edecek yalnız, bakın şey yapmıyorum. Bu daralma daha önümüzdeki günlerde artarak devam edecek. Onun için sanayici, orta ölçekli sanayici yeni ihracat pazarları bulmak zorunda. Aylardır uyarıyoruz.
Peki bu da izleyicimize e, cevabımız olsun. Peki bir soru da ben sormak istiyorum. İşte uzun bir süredir Amerika'daki resesyondan bahsediyoruz. Orada e, Biden ayrı bir cümle kuruyor. Hazine Bakanı ayrı bir cümle kuruyor. Yellen kabul etmiyor. Avrupa resesyona girdi deniliyor. İşte bizde e, bizim e, Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları var. Her gün farklı farklı gelişmeler oluyor bizim ülkemizde de. Peki e, nasıl bir tablo var önümüzde? Bir de böyle genel bir tablo değerlendirmenizi isteyecek olursak sizden ne dersiniz o tabloyu?
Şimdi Ebru Hanım, e, soru çok doğru bir soru. İşte bunu bakarsak zaten her şey ortaya çıkmış olacak. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri teknik olarak resesyona girdi. Niye? İki çeyrek, yani altı ayda birinci üç aylık dönemde ve ikinci üç aylık dönemde ekonomisi daraldı. Buna karşı enflasyon patladı gidiyor. Yok İstanbul'da şu oldu, yok şurada şu oldu demenin bir anlamı yok. Tamam. Resesyon nedir? Ekonomi küçülüyor. İslam artıyor desen de ki çok inandırıcı olmuyor o zaman. İslam artıyor da desen de ekonomi küçülüyor ve enflasyonun büyüyor. Dolayısıyla teknik olarak Amerika resesyona girdi. Bu dünya, bu şu anlama geliyor. Ee, Amerikan ekonomisi küçüldüğü için ithalatı azalacak. Amerikan halkı İthalat azalacak. E, Amerika buna karşı enflasyonu engellemek için, en azından enflasyonu düşürmek için e, şeyi daha fazla sıkacak. E, doların faizini daha fazla artacak, piyasadan daha fazla para çekecek. Dolar yükselmeye başlayacak, dolar endeksi. Eğer Avrupa Birliği de aynı şekilde, Avrupa Birliği'nde de sıkıntı yok. Orada zaten resesyon resmi olarak açıklandı, yapacak hiçbir şey yok. Dolayısıyla orada da enflasyon patladı giderken e, ekonomi daralıyor. Bunlar şu demek, e, uluslararası piyasalarda hem dolar kıtlığı başlayacak, yani dolar azalacak, hem euro azalacak demek. Avrupa Birliği Merkez Bankası'na faiz artırması gerekiyor ve piyasadan daha fazla para çekmesi gerekiyor. En azından enflasyonun önünü kesebilmek için. Ve ekonomiyi başka bir noktada dengeye getirmeleri lazım. Bu kargaşa içerisinde Türkiye ve gelişmekte olan ülkelerin hepsi para maliyetleri artacak. Yurt dışı borçlanma maliyetleri artacak. Ve elindeki kaynakları çok iyi kullanması gerekiyor. Bu anlamda İstanbul Sanayi Odası'na kayıtlı sanayiciler bunu gördükleri için gelecekte Amerikan doları pahalanacak, ne olacak? Uluslararası piyasalarda ham madde de pahalanmış olacak. Onu önceden gördüğünüz stok yapıyor. Merkez Bankası Başkanı'nın çıkışı tamamen yanlış. Tamam, tamamen yanlış. Her şeyi biz kontrol edeceğiz. Edemezsin yani. Böyle bir şey yok. Burası senin babanın ülkesi değil. Edemezsin. Talimatla ekonomi yönetilmiyor. Önce sen, biz Ankara olarak ne yapıyoruz diye bir bakacaksın. Şapka önüne koyup bakacaksın. Geçen sene bu zamanlar Merkez Bankası'nın başkanının tavrı daha bilimseldi. Şimdi tamamen bilimden çıktı. Talimatla Merkez Bankası'nı yönetemezsin. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla bu Türkiye'yi daha negatif ayrıştırıyor. Diğer gelişmekte olan ülkelerde daha aşağı tepe aşağı çakılıyoruz. Bakın, borç kriziyle karşı karşıya kalma ihtimali son derece güçlü Türkiye. İşte bunu bildikleri için dövize saldırıyor. Saldırırsan alamazsın. Yok. Vermez sana hiç. O zaman sen tasarruf edeceksin. Sen tasarruf etmeden ne vatandaştan, ne iş adamlarından, ne sanayicilerden, ne tüccardan isteyeceğin hiçbir şey yok. Ya git o dövizle yaptığın ihaleleri iptal et, T L'ye çevir. Ya da bu işin altında hep beraber ezileceğiz. Azdan az, çoktan çok gidecek maalesef.
Peki. Benim sorumu da yanıtladınız. Çok teşekkür ediyorum. O zaman pazartesi görüşmek üzere diyorum.
Rica ediyorum.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Pazarlar.
Hoşçakalın.